Bakın arkadaşlar, bana gelip diyorsunuz ki aa yok Sülüs abi bununla V S at, bununla video çek, abi bununla oyna, abi vlog çek, abi kanalı unuttun, abi şunu, şunu at, abi hassasiyet, abi kontrol. Arkadaşlar ben bunları yapıyorum. Bir abone tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Ne sizden internet çıkıyor ne bana internet giriyor. Yani bir tane abone tuşuna basacaksın kardeşim, bir tane videoyu beğeneceksin ya. Ayıp etme kardeşim, bu kadar emek veriyoruz ya. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Allah'a emanetsin sayın izleyici. Görüşmek üzere kardeşim.
Ya bir M dört versene ya.
Aha araba geliyor Solkay. Durdum kanka burada. Araba geliyor bize doğru.
Gördüm gördüm.
Bir canı var kanka. Çocuk geldi ezdim. Durdu ha galiba orada duvarda.
Nerede? Takım finish yiyeceksen hemen kaldıracağım seni burada.
Yok yok yemem ben.
Buraya gel, buraya gel.
Onlara basmaya gidiyorum şimdi izleyin. Oğlum gidiyor lan.
Diğer kısımda durdu galiba.
Ya zıpladım ya bir de.
Gidiyor gidiyor.
Oğlum ananı s-
Kaç kişiydi bunlar?
Bir bir ya.
geliyor lan.
Bir.
Ey tamam.
Önümde. <laughs> Geliyor geliyor bak.
Bugün harbi çıldırmalık bir şey dönecek galiba kanka. Solkay. Beyler size buggy, buggy de geliyor beyler.
Beyler geri size döndü ha, size geliyor.
Buggy de geliyor size doğru.
Ya buradaki arabayı mı aldı?
Şu an size bir tane araba geliyor. Bu araba geliyor.
Lan Solkay buggy var lan.
Ay kanka dostlar.
Ya lastiklerini almışız Solkay ya.
Ya teker git. Ben adama oğlum
Mer, mer beş elli altı atarım istiyorsan.
Buggy'yi mi vurdunuz?
var.
Bana gelen.
Yok. Görkem şeye gidelim mi? Sen ne yapıyorsun? Ne istiyorsun? He?
Bir şey istemiyorum. Kankam.
Lan solda smoke var.
Ha.
Kankam.
Ha.
Aparat nerede?
Aşağıda.
Ananın ya.
Beyler.
Kanka ben hakkım bittiği gibi safe oynarım.
Ben de.
Aha gel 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 beyler. Kaldırmada iki tane smoke var. Bende şu an adam. İki kişi en az.
Geleceğiz.
Üç oldu.
Uzağız.
Dört oldu. Allahu Ekber. Ay o tavayı var ya al böyle.
Yedin mi sen finish?
Aleykümselam aleykümselam. Kanka beni bitirmesenize beyler. Tanımadım abi.
Ne yapıyorlar?
Tanımadım tanımadım. Kanka beni salsanıza beyler. Adın ne senin, ben söyleyeceğim şimdi, tanırsa söylesin.
Şimdi onu...
Gladi Ali tanıyorsunuz mu?
Ne?
Hayır.
Ne?
Tanıyormuş tanıyormuş. Tamam salsana.
<laughs>
Oğlum sıkıyor bunlar. Ana.
Bunun gibi videoların devamını gelmek istiyorsanız iki bin like alırsam iyi olur.
Görkem ya boş ver.
Tamam vurmayın tamam mı? Geliyorlar. Geliyorlar vurmayın bak. Sen de adamsın.
Bekle.
Tamam tamam.
Bir onu sal lan daha Mami ile gidin.
Bak bunlar bizden sıkmayın tamam mı beyler?
Mami beni alsana.
Mami al. Aha al.
Oğlum
Bana, bana beş elli altı atsana kanka.
<laughs> Allah Allah. Yaşadığım şeye bak.
attım, motora attım.
Kanka çok yan yana durmayın da tamam.
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm beyler.
Abi seni
Çok seviyorum var ya.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Allah Allah.
Abi daha abi daha önce oynadık, sen beni
Nasılsınız beyler?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
tanıyor musun?
E nick neydi brom?
Thank you. Adım Blade Ali. Blade Ali.
Tan tanıyorum desene, tanıyorum desene.
Ne?
Daha önce oynamıştık.
Ne nick neydi?
Blade Ali.
E hatırladım.
Blade Ali.
Hatırladım hatırladım dostum.
Abi ne oynamıştık ama Steam'de.
<laughs>
T C'den
E
Allah.
oynamıştık be.
aynen aynen hatırlıyorum bro.
Ah be. Abi bir de benim bir tane kuzenim vardı. Keçli oynamıştı. Blade Mert yedi.
Beyler size yazıklar olsun.
Onu hatırlamıyorum, onu hatırlamıyorum bro.
Hatırlamıştırsın.
Ama seni ama
Ölmemek için adamlara var ya.
Ha doğrudur. Onu geç tanıyor ya.
seni tanıyorum, seni tanıyorum, seni tanıyorum hayatım.
Eyvallah abi, adamsın.
Allah Allah'a emanetsiniz beyler.
Adamsın abi.
Öpüyorum sizi. Bak biz rank kasıyoruz.
Abi görüşürüz. Oyun sonu görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ben de kasıyorum.
Gör tamamdır, görüşürüz.
Astım şu an abi.
Tamamdır, görüşürüz bro.
Görüşürüz abi. Bagini de çalıyorum
Hadi bay bay.
Böyle bir şey yok ya.
ha.
Tamam çal çal.
Alayım mı?
Yazıklar olsun.
Buggy'yi alma alma, ver bana ver. Benim buggy'yi ver. Eyvallah adamsın, eyvallah.
Harbi yazıklar olsun size.
Buggy gidiyor diye.
Mami.
Kanka beni <laughs> alsana da şuradan. Ben kalktım, herhangi bir olası durumda vuracaktım çocukları da.
Abi Görkem abiyi bir tek böyle kurtarabilirdik.
<laughs>
You are now the proud owner of a Pagani.
İyiydi iyiydi. Makine fightlarız ya.
Yok bir dahakine fightlarız kanka, merak etme sen, ben o düşürdüğüme otururum.
Dedim ben zaten.
Aslında hiç inmesek mi ya? Götürse kanka bizi alan ortasına kadar. Ananı avradını Görkem.
Kanka ben gidiyorum, ben arabayla gideceğim.
Adam.
Oğlum bir de ortada indik lan.
Adam mı var?
Oğlum arkada da var. Merhaba adam mı lan?
Beyler yardım etmeniz lazım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nerede bilmiyorum ama.
Görkem burada.
Watch out!
Şurada. Oyna oyna.
Help!
Kanka ne yapıyorsun?
Onu oynadım oynadım onu.
Resul falan. Ne yapıyorsun?
Nako aşağı düştü.
Abi onu tavalasana.
Diğeri de mi aşağı düştü?
Biri aşağı atladı oğlum.
Evet, evet.
Ha bizim buggy aldı kanka. Ya bak.
Arkadaşına galiba onu kurtaracak.
Bir de hani bize görünmeden gidiyor ya kanka.
E o nakladığım çocuk nereye düştü oğlum benim?
Bir tane daha vardı, o buggy atlayıp gitti ya.
Tamam da ben nakladığım çocuk nereye gitti?
Aa buradalar.
Aa önümde lan önümde.
Öyle.
You are now the proud owner of a
İki kişi.
Oğlum bize niye sıkıyorsun lavuk?
Bentley. Watch out!
Ulan siz misiniz onlar?
Biziz o biziz.
Lan biziz o.
<laughs>
Kastı.
Çok kötü kaldım, anlamıyorum.
Solkay bagi burada. Evin arkası, sağ evin arkasına vuracağım.
Patlattım. Nak etti ha onu.
Aa bu
Solkay burada önümüzde kanka.
Oğlum böyle bir pusu mu var kanka ya?
Kitleyim.
Aa kitleyim.
Allah'ım sabır ver ya. Çıktı kanka.
Bomba geldi Solkay.
Ananı.
Kanka iki tane yedim bomba. Bir de yani yakın evimizde.
Ses olur.
Arabam geldi lan.
Sessiz beyler. Manyak. Daha kapışıyor.
Halı geldi tepeye, ben vuracağım diye.
Thank you. Help!
Ay.
Çok iyisin oğlum. Ben safe'im.
Atladım tepede baydım bu arada birini.
Ananı dans
Buradan
Watch out!
edeceğim sadece.
biri koşuyor, vuracağım onu kanka. Vuracağım böyle yapacağım.
Lan kim vuruyor?
Lan sol, soldan atıyor, soldan atıyor.
Bayağı baydım o.
Tamam abi kaç. Evet.
Mami kaç. Tek.
Mami teksin kanka.
Ben nasıl kaçacağım kanka, benim şeyim de yok. Bir canı içeridekinin.
Watch out!
İki var bu arada orada. Üç katlı da.
Sol benim kan lootlarım. Beni bilmiyor zaten.
Watch out!
Mami, Mami beni götürsene kanka.
Tepeye baksana da, tepeye vuracağım ben birazdan.
Lan beni de al, beni de al, beraber gidelim.
Beklesene orada. Gittim, kaçmasınlar ya. Dur bak kaçtılar kanka. Hemen kaçtılar abi.
Halıyla gidiyor çocuk, halıyla gidiyor çocuk.
Bu önümüzdekiler ne yaptı? Duruyor galiba.
Onlar
Oradalar hala.
Aynen evde burada merdivende kanka, üç katlı da.
Watch out!
Üç dakika.
Patlatacağım.
İkinci kata bir tur daha attım.
Direkt üç tane var. Abi girelim mi artık?
Çatıda lan çocuk.
Girelim.
Şey.
Atladı kanka bu. Beyler. Ya ananı bacını s-
Tamam revive'larız revive'larız.
Arka, arka.
Solkay arka sıkıyor kanka, döndüm vurdum da onu.
Kulübede kanka. Ya oğlum nasıl ya nasıl tek yiyebilirim ya şu D B S'te. Hani nerflemiştim.
Kanka soldan gelsene.
Alo abi diyor bir
Dur, dur. Nerede o şu an?
Kulübede.
Kulübede mi?
Kulübede ya.
Ya o kulübe aynen.
Molly çekeceğim.
Dans ettireceğim onu. Dans ettireceğim onu. At sen molini. Dans edecek şu an.
Çıkış, çıkışına molly attım. Bir de içeri.
Bir tane daha, bir tane daha at.
Ha, yandı zaten.
Ya, yandı mı?
Yandı yandı yandı.
Tamam tamam tamam. Lan Toros geldi.
Araba geldi lan taraf.
Bunun gibi videoların devamını gelmek istiyorsanız iki bin like alırsam iyi olur. Kalabalık bunlar, en az iki.
Oo, burayı kaldırıyor lan Mami.
Ah.
Hmm.
Tamam acele etme.
George oradakine gidiyorum Mami. Beyler biriniz de halıyla şu markama bassanıza. Alan dışına.
Oynuyor mu sana?
Beyler halınızı çıksanız oradan.
Nak biri. Bu da nak.
Bak Mami'yi kaldırmamız lazım ha.
Tamam. Buggy ile gitsene de beyler ya şuraya.
Kanka bende ben, halı var bende, dur gideceğim.
Boş adamlar şimdi boşaltmış. Solkay boş mu?
Ha boştan bura aldım ben.
Boş ya.
Kaldırıyor mu?
Evet evet alıyorum.
Tamam.
Boş.
Ben revive'larım ya.
Benim benzin bitti abi, ben kaldıramıyorum. Benzin bitti benim. Aldım benzin bitti.
I'm recalling a teammate.
Tamam revive'ladım.
Ya bunlar ne yaptı?
Thanks.
Bunları vurdum kanka.
Nereye doğru çıkıyor?
Abi
Suya atladı kanka mal. Ben bunları
Şey mi?
You are now the proud owner of a Bentley.
yerim ya. Evet evet.
Evet.
Geliyor.
Abi bunlar Lan benim burada.
Koşuyor size.
Ananın avradını ölüyordum az daha gel gel.
Başka var mı orada?
Yok.
Arkamızda köprüde, köprü başında var kanka. Gelseniz orayı da vuralım. Kulakta var bir de.
Arabanız var mı? Beyler.
Mac var bende de, benzini çok az.
Yok hala.
Toros vardı yolun başında, alsanıza.
Nerede ki abi araba? Yolun başında nerede?
Aldık aldık. Gençlik başıma duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Gatka dolu sanırım. Aynen Gatka kalabalık kanka.
Vuracağız mı Gatka'yı?
Girmeyek bence ya. Alan atsın yer alak ama.
Yani zaten çıkacaklar ki.
Hemen girme ya.
Gatka
Ananı nereye
Alana bak kanka.
alanı Gatka'ya uğraş.
çıkıyor şuna bak kanka.
Çıkmayacak çocuklar. <laughs> Vuralım vuralım.
Tamam altına gir.
Ne oluyor?
Çatıda çocuk.
Watch out!
Sağda dur aynen burada. Ne kalır.
Geliyorum ben de.
Ha sola geçti.
Çıkartma geliyor.
Watch out!
Gördüm.
Sola nereye gitti?
Help!
Allah. Mami oradan geç direkt buraya.
Help!
Lan biri yanımda benim.
Oha! Mami, Mami T P ile geri geliyor.
Gel gel gel. Bir canı çocuğun. Aa alana düştü.
Ha alana kaldı. Sana burada Mami.
Çektim onun kilini. Benim önümde var.
Tarak yeme. Tamam tamam. Revive'deyim, geleceğim sana. İşaret atsana çocuğa.
Şurada.
Watch out!
Öldü.
Bunu mu vurdunuz?
Evet evet.
Aha. Çocuk crack attı.
Şey var ha, tünel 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 girişi de var.
A, otların arasından.
Tünel girişi var kanka. Nereye sıkıyorsun?
Tünele.
Gençlik başıma duman. İlk aşkım ilk
Marked a location.
Oğlum adam var burada beyler.
Nerede lan? Tamam abi.
İki kişi iki kişi daha. Bak buraya.
Öldü kankam.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz kanka? Allah'tan girmemişim.
Aa tünel boşu var lan.
Bak
Helal oğlum.
Tünel.
Bekle beni de al. Devam et.
You are now the Watch out!
Arkaya da araba gidiyor. Sağını görüyorum Solkay.
O ne oğlum?
Watch out!
Şurayı görüyorum.
Ananı oğlum bu içerisi ne lan böyle?
Solkay bomba atacağım bekle.
Atacak galiba.
<laughs>
Kanka Solkay buraya oynanmaz galiba bura.
Kanka oraya oynamayın.
Hiç bilmiyorum ben burayı bu arada.
Ya karşında bir oda var. Bir de altta derin bir
Ne çekti?
Watch out!
derin bir çukur var.
Beyler şu arka tepeyi ben vuracağım birazdan. Kanka geçiyor.
Mami'ye Mami'ye cross koyacağım Solkay, beklesene. Arka tepe nere lan?
O öldü lan galiba.
Olabilir. Aynen
Aynen.
Watch out!
şuradan bir yerden vurdu galiba.
Buradan vurdular.
Sinir oldum ben bunlara.
Help!
Ya ananı.
Geliyorum.
Gel çocuklar.
Lan oturamıyorum Solkay, bana gel.
Oturuyorsun oturuyorsun.
Gel oturamıyorum ya.
Mami'ye bize gel.
Kanka geleceğim size de.
Ya bilerek attım şunu gelmesinler diye de bu kadar.
Arka tepe bize çıkacak ya.
Kanka ne çek? Ta dur git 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 git.
Kanka sürün bana kankam. Lan bomba attım Solkay buraya.
Geldim geldim geldim.
Bek.
Benim bu katı alın.
Smoke'lasana full.
Aldığım kat.
Oğlum buraya açam. Gelsene bana doğru gel.
Adam geldi tepemize kanka.
Tamam geldim ta. Ta bu T P'nin burada oturursun.
Revive'la seni tepemize.
Aynen.
Mami o atlarsa baksana. Okey bunlar kalsın burada, dışarıya vuralım gel.
Thank you.
Bunlar kalabalık.
Dörtler galiba.
Nak biri.
Atmayın çok iyisin oğlum.
Nice oğlum, nice oğlum.
Tamam sakin. Bekle. Beraber oynayalım.
Bekliyorum bekliyorum.
Gel
Lan biri en sağ kayada, en sağ kayada. Kitteyim.
Değil.
Tamam canım, soldan gelsenize biriniz bana.
Geleceğim, geleceğim, kit basıyorum.
Geliyorum Mami.
Çok iyisin, geldim oğlum.
Tak bir daha.
Geldim.
Bir kaldı soldan soldan. Helal oğlum.
Wow.
Emir.
Tamam geç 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 geç. Geç geç kavga geç lan. Nereye gidiyorsun lan? Allah.
Lan araba sağda var.
Watch out!
Sakin.
Hayır oğlum.
Nakladım onu.
Arabanın arkasında.
Watch out!
Tamam bu taraftan görüyor direkt.
Bu taraf molly attı.
Thank you.
Ya oğlum burayı da yakma kanka.
Arka direkt mi öldü? Hadi orası.
Yok bayıldı. Lan adam indi oraya. Bir tane daha iniyor.
Bir de iniyor.
Beyler halı kurdum buraya. Halıyla gidiyorum. Size de bir tane kurdum. Sağda halı var bak.
Help!
Çocuk alan dışı geliyor.
Watch out!
Yattı oraya beyler.
Watch out!
Değil.
Biri öldü.
Bunun gibi videoların devamını gelmek istiyorsanız iki bin like alırsam iyi olur.
Tamam, diğeri bak işaretime yatıyor direkt. Başka var ha.
Ha! Değdirme lan.
Help!
Görmüyorum ben ta orayı.
Ananın. Şurada bir yerde.
Watch out!
Nerede?
Sağda bir yerde. Smoke'un arkasında bir yerde.
Ananı avradını alttan at. Gel bana.
Bir, bir gerisini at, gerisini at Smoke'un. Diğeri de soldan bir yerden sürünüyordur ha. Smoke'un var mı?
Var.
Ha, Solkay soldan geliyor. Helal oğlum.
Helal. Halanız var mı kanka?
Abi arkada bıraktım halıyı.
Var da.
Aç halıya gez lan bir yukarıda.
Kanka yeni, yeni sıkıntı ya.
Evet evet. Yelek yok ha solkay bende. Birini gördüm, vuracağım. Ne yap biri?
Helal.
O da orada. Bir tane daha nak. Helal oğlum.
Helal.
We are number one to us.
Victory belongs
Bilmiyorum ki, bakacağım şimdi.
otuz dört.
otuz sekiz verdim oğlum.
otuz dört verdim.
otuz, otuz beş.
Oğlum harbi sıkıntı maç ha. Kral.
Allah'a emanetsin sayın izleyici. Görüşmek üzere kardeşim.